Selam, ben Sıla ve bugün sizlerle Ocak ayında okuduklarım videosunu paylaşıyor olacağım. Ocak ayında çok bir kitap okumadım. O yüzden aslında birazcık böyle hayal kırıklığı gibi bir ay oldu benim için ama gerçekten final haftasının yükü üstünde çok ezildim. sekiz ders almıştım bu dönem. O yüzden bayağı bir zorlandım açıkçası bitirme projesiyle birlikte, bir de biliyorsunuz dördüncü sınıf öğrencisiyim artık üniversite. O yüzden bitirme projesiyle de uğraştığım için bayağı bir böyle hepsi karman çorman olunca kitap okumaya pek bir vaktim olmadı. Bu kadarını bile okuduğum için sanırım şanslıyım. Sizin de bu arada bu ay okuduklarınızı çok merak ediyorum. Özellikle de yılın ilk ayı olduğu için çok çok heyecanlıyım. Siz neler okudunuz merak ediyorum. Onları da aşağıya yazabilirsiniz. İlk olarak Sarhoş Felsefesi'ni okudum. Sarhoş Felsefesi'ne dair bir yorum videosu çektim biliyorsunuz ki kanalda mevcut ama tekrardan böyle küçük bir yorumunu yapacak olursam şöyle özetleyebilirim. Kitabımızda Zafer'in Sesi olarak bilinen bir karakterin aslında varoluş sancılarını okuyoruz gibi bir şey diyebilirim size. Memnun olmadığı bir hayat yaşıyor, memnun olmadığı bir evliliğin içerisinde ve kayınbabasıyla resmen böyle didişiyorlar sürekli ve bunun hikayesini okuyoruz ve sonrasında da bir gün sırf kayınbabası mutlu olsun diye onun istediği bir işi kabul ettiğinde de gerçekten hayatı ters düz oluyor ve onu okuyoruz. Ben kitabı sevdim. Hani genel olarak farklı bir kitaptı zaten. Ayrıntılı bir yorumunu da dediğim gibi çekmiştim zaten. Onu da izleyebilirsiniz ama bence böyle biraz daha felsefe, biraz daha böyle varoluşsal sancılar, işte bir karakterin buhran yaşamalarını falan okumak istiyorsanız bu kitap sizin gitmeniz gereken bir rotaymış gibime geliyor. Hekate'nin Kızlarını ikinci olarak ve sonuncu <laughs> olarak okudum. Açıkçası bu kitabı okuduğum için final haftamda yine de mutluyum. Bunun bir tane daha kitabı vardı. Onun ikinci kitabı Deniz Kızı Ağladığında aslında son on sayfası kalmıştı. O yüzden bu videoya eklemedim. O yüzden onu bir sonraki ay okuduklarımda göreceksiniz. Hekate'nin Kızları'nda Erin isimli bir karakterimiz var ve Erin popülariteden, işte amigo kız olmaktan çok yorulmuş ve sıkılmış bir karakter. Bir gün özel güçlerinin yavaş yavaş farkına varmaya başlıyor ve evine Wartlocks Cadı Akademisi'nden bir mektup geliyor. Ve sonrasında da bu akademiye girişini ve akademide nasıl şeyler yaptığını görmeye başlıyoruz yavaş yavaş. Çokça Harry Potter'ı anımsatan bir kitap. Bunun hakkında da konuşmuştuk zaten. O videoyu izleyebilirsiniz. Çokça Harry Potter'ı anımsatıyor. Ama şöyle bir şey var ki yazar bunu gerçekten tribute olarak, yani onu sevdiği ve andığı için yapmış ve zaten bu da yazıyor teşekkür bölümünde. Ben çok sevdim bu kitabı. Ayrıca adıma da imzalı bu kitap. O da ayrı bir özel yeri kılıyor tabii ki. Ve ayrıca iki bin yirmi iki favorilerimde de bu kitap yer alıyor. Çünkü gerçekten çok güzel bir kitaptı. Sizlere de öneririm. Cidden Ephesus yayınlarından yakın zamanda çıkmış olan en iyi fantastik kitaplardan, fantastik gençlik kitaplarından bir tanesi. Dediğim gibi bu ay çok fazla kitap okumadım. Çok bir gelişme olmadı ama Şubat ayından çok hevesli ve şeyim böyle beklentiliyim. Çünkü eve gideceğim. İstanbul'da olacağım bir süre. Sonra geri geleceğim. Gerçi çok bir uzun bir süre de değil ama olsun. O sırada kitapları okuyup böyle öğütebilirim diye düşündüm kendimce. O yüzden Şubat ayını heyecanla bekliyorum ben de. Yine de bu videoyu da es geçmek istemedim. Çünkü bu ay okuduklarım videolarını izlemeyi sevdiğinizi biliyorum. Yapmayı da çok seviyorum. O yüzden es geçmeyeyim. Bu da böyle Az da olsa öz bir video olsun istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizi bir sonraki videoda da tekrar görebilirim. Umarım kanalıma abonesinizdir. Değilseniz kanalıma abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Dediğim gibi sizi bir sonraki videoda görmek dileğiyle uğurlayayım o zaman. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.